Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk olarak Gölgem vs ben yapıyoruz. Çak bakalım Gölge. Gölge vs ben kim daha yüksek sıçrayabilecek? Sonra bir clicker uygulaması yapacağız bilgisayardan ve ardından da tabii ki de kanalımızın duyurusu hakkında biraz bilgi vereceğiz. <laughs> Hadi başlayalım. Arkadaşlar öncelikle bu kanalda şu anlık sadece ben varım. İleride başkaları olabilir, onu da söyleyeyim. Neyse. 3, 2, 1, hop, yapıştır. Oba, gölgem mi ben mi arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hadi şimdi ikinci uygulamamıza geçelim. 2. Evet arkadaşlar, ben de şöyle bir dışarıya bakıyordum. Acaba neler var neler yok diye. Gerçekten de güzel bir manzara ve güzel havuzumuz falan burada hepsi. Yani şöyle bir baktırmak istedim. Neyse. İkinci şeyimize geçelim. İkinci aktivitemize geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. İkinci olan clicker teste devam ediyoruz. Bakalım kaç kere tıklayabileceğiz. Ve 3 2 1 go. Ben şimdiden tıklıyorum. Ya ben de çok iyi tıklayamıyorum da yani. Ya bug oldu. Arkadaşlar burada. Hadi be 37. Bu kötüydü. Neyse arkadaşlar, hadi kanalı birlikte bahsetmeye geçelim. Bye bye. Evet arkadaşlar, sonunda kanaldan biraz bahsetmek istiyorum. Nasıl bir kanal? Nasıl? Nasıl? Evet arkadaşlar, kanalda ben ikimi indirmeye çalışacağım ya da ona benzer bir tane şey işte video çekiş programına. Ama şu anlık vlog olacak kanal ve ağırlıklı da vlog olacak diye düşünüyorum. Bak şurada bir mikrofonum var ama bunu hiç çalıştıramıyorum. Belki şuraya takarak çalıştırabilirim de. Şu an aklıma geldi bu arada. Alo, ses, ses. Çalışıyor mu bilmiyorum ben de. Neyse. Neyse ben çalışıyorsa devam edeyim. Arkadaşlar kanalımız ağırlıklı vlog olacak dediğim gibi. Ama oyun videosu da çekebilirim ama kesin değil. Keşke kesin olsaydı çünkü oyun videosu çekerken biraz sıkıntılar yaşayabilirim. Çünkü Windows aldım <laughs> yeni bilgisayarım ondan. Ama yine de yani Windows güzel bir marka bence. Yani hava atmak gibi olmasın ama gerçekten bilgisayarım güzel bence. Arkadaşlar video beğenmeyi paylaşmayı, yorum atmayı özellikle de lütfen unutmayın. İyi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.